Bugün size Kur'an-ı Kerim'de geçen geri dönmek anlamındaki üç kavramdan bahsetmek istiyorum. Aslında üçünü de Türkçe'de kullanıyoruz. Birincisi tevil etmek, yani yorumlamak. O çok bildiğimiz bir kelimeyle aynı kökten. Evvel kelimesiyle aynı kökten. Bir şeyi tevil etmek, yani yorumlamak, onu aslında evveline, özüne geri döndürmek demek. Ama evvel kelimesinin kendi içinde şöyle de bir anlamı var. Şey yapmak demek, bir şeyi kendinden sonraki harekete ileriye taşımak demek. Şimdi böyle baktığımızda aslında bir şeyi yorumlamak demek, yani özüne geri döndürmek, onu aynı zamanda ileriye taşımak demek. Yani kendi içinde bir sirkülasyon. Ve bu akıllı varlıkların yapabileceği bir şey, iradeyle yapılacak bir şey. Bu yüzden insana özgüdür tevil etmek, bir şeyi evveline geri döndürmek. İkinci kavramımız bu selaların sonunda duyuyoruz ya, Türkçe'de de merci olarak geçiyor. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Yani ona aitiz ve ona geri döneceğiz. Rücu kavramı, geri dönmek. Her şey aslında rücu ederdeki rücu işte. Şimdi bu kavramda şey yok, iradeli varlıklarla ilgili bir seçim yok. Yani tohum da toprağa karıştığında rücu etmiş olacak. Biz de öldüğümüzde rücu etmiş olacağız. Yani burada bilinçli bir tercih yok. Herkes, her canlı ölümü tadacak yani. Burada mecburi bir şey var. Şimdi gelelim benim asıl konuşmak istediğim kavrama. Bu kavramı da biliyoruz. İşte evvel, rücu. Bu da ne? Tereddüt etmekle reddetmenin kökü olan irtedde, RDD kökü. Şimdi Kehf suresi 60-65. Ayetler arasında Hazreti Musa böyle bir and içiyor. Kendine bir söz veriyor. Ya aslında böyle tırnak içinde kullanayım, hikmet arıyor. O yolculuğa çıkıyor. Şimdi o yolculuğa çıkarken yanında bir de ayette 64. ayette geçiyor bu kavram. Fataha, yani işte Fatih anlamındaki, ya böyle açıcı, kolaylaştırıcı anlamında yardımcısı var. F harfi Semitik dillerde şeydir. Böyle bir şey açmak, yarmak, bölmek, ayırmak, işte Fatih, Fasıla, Fark, Firak, Furkan. Böyle tezlik anlamı da verir. Bu anlamların yanında fe'eyne tezhebun derken nereye bu gidiş? Bir şey tez yaparsanız arkanızdakiyle zaten aranız açılır yani.
Her neyse. Şimdi şey kavramımıza geri dönelim. İrtedde'ye geri dönelim. Redede kavramı bir geri dönüş ama nasıl bir geri dönüş? Bu ayette nasıl geçiyor? Aslında Musa'nın tavrı nasıl? Burada onu konuşmak istiyorum. Şimdi Musa bir plan yaptı, yola çıktı ve planında şey diyordu: ben asla durmayacağım, o iki denizin kavuştuğu yere kadar gideceğim. Yani orada gerçekleştirmek istediği bir hedefi, bir amacı vardı ve yanında da bir yardımcısı vardı. Ama bir insan yani. Bir müddet sonra gittikten sonra acıkıyor ve diyor ki Yeşibar'ın olduğu söyleniyor o yanındaki yardımcısı. Yani birazını İslam tarihinden, birazını da şey tarihinden, Yahudi tarihinden öğreniyoruz. Her neyse. Azıklarımızı çıkar diyor. <laughs> Yeşibar'ın ondan önceki ayette de onlar suya karıştı diyor. Ah, muhakkak ki şeytan bana onları unutturdu diyor. Çünkü balıklar yok. Yemekleri de canlı balık. <laughs> Şimdi, bakın şeyi konuşmak istemiyorum. Yani ayetin böyle sintaktik kelime cümle yapısını, kelimelerin dizimini ya da morfolojik kelimelerin içindeki ekin kökünü konuşmak istemiyorum. Ben bir kavram üzerine Musa'nın tavrını konuşmak istiyorum. Eki, kökü, kelimeleri, kullanılan kelimeler onlar ayrı konu. Muhakkak ki şeytan bana onu unutturdu diyor. Yani muhtemelen genç yardımcısı biraz da mahcup oluyor yani çünkü efendisi ona bir şey emanet etmişti ama artık onda değil. Şimdi orada bir hata yapıyor. Bunu da tırnak içinde kullanıyorum Yeşibar'ın. Ama benim buradaki odaklandığım şey bütün bunlardan ziyade Musa'nın tavrı. Zaten bir hikmet aramak için çıkmıştı yola ve orayı varmayı değil, yani Yeşibar'ın onu unuttuğunda da bir hikmetin olabileceğini düşünerek işte aradığımız şey buydu deyip geri dönüyor. Ve gerisin geri geri dönelim diyor. Şimdi orada gerisin geri geldiğimiz yol üzere izimizi takip ederek geri dönelim derken o iz takip etme kavramını kısas, kassa kelimesiyle kullanıyorlar. İşte kıssadan hisse dediğimiz şey o. Yani bir şeyden ders çıkarmak. Bakın Musa Yeşibar'ın balığı unuttu. Şeytan unutturdu ya da kendi unuttu, her neyse. Balığı başkasıyla da yemiş olabilir. Hiç yanına almamış da olabilir. Bilerek bırakmış da olabilir. Ya buradaki konuştuğum şey şu değil yani oradaki balık kavramı onun unutulduğu kavram değil. Musa'nın, Yeşubar'ın onu yaparken ya da onu yaptıktan sonraki Musa'nın tavrı. İşte diyor aradığım hikmet buydu diyor. Hiç kızmadan, sinirlenmeden gerisin geri geri dönelim. Umulur ki bir hikmet buluruz diyor.
Ve söz büyüdür diyorum ya, gerçekten iyi bir niyetle orada bir hikmet arıyor. Ve geri dönüyorlar ve gerçekten geri döndüklerinde o hikmeti buluyor. Hayatı ondan sonra ona öğüt vermek adına biraz daha zorlaşıyor mu? Evet, zorlaşıyor. Ve biz o olaydan sonra onun hayatındaki hikayede Yeşu Barnum'u bir daha görüyor muyuz? Hayır, görmüyoruz. Onun orada hikayesi bitti. Ama orada onu devam ederken, yani devam etmeden önce zaten bir niyetle çıkmıştı. Ya umulur ki bir hikmet vardı diye. Yani gitmek ya da geri dönmek fark etmiyor. Bir şeyin unutulması, unutturulması, hayatınızdan çıkması kötü bir şey değil ve hiç sinirlenmeden orada geri dönüyorlar ve orada hikmet arıyor. Yani burada şey yok, tercih yok. Biraz mecburiyet diyeceğim ama ya, tercih yok değil, tercih var. Şimdi biri iradeliydi, biri iradesizdi. Burada tercih. Üçün arasındaki farkı anlatmaya çalışıyorum. Musa, tam balığımız yok, gidelim belki ileride buluruz da diyebilirdi. Ama geri dönerken iz üzerine geri dönmeye karar verdi. Birincisinde iradeli varlıklardı, ikincisinde tercih hakkımız yoktu. Bunda tercih hakkımız var. Bu da iradeli bir şey. Burada geri dönmek iradeli iradesiz ne olursa olsun kötü bir şey değil, zor bir şey değil. Geri dönerken yumuşak huylu olmak, insanların kalbini kırmadan kendi hikmetimizi arayarak yola çıkmak kötü bir şey değil. Yani bu dönme kavramını çok seviyorum. Yani negatif anlamda değil. Ne yapıyorsun diyorlar, yuvarlanıp gidiyoruz. Muazzam bir kelime yani. Kare olsan köşeye takılırsın, gidemezsin. Hakeza üçgen olsan da öyle. Ya kendi kuyruğunu yutan yılanı düşünün. Kabe'nin etrafında döneriz. Dönüp dolaşıp evimize geliriz. Yani dönmek kavramı böyle hani tükürdüğümü yalama. Ya tükürürsen yalama zaten. Ama o tükürmek mi? Yani hani onu nasıl adlandırıyorsun, anlamlandırıyorsun? Orası önemli. Ya umarım böyle hikmetli, güzel geri dönüşlerimiz olur hayatımızda.